Herkese merhabalar. Finanskolik'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün hep birlikte hem aslında makroekonomik konseptleri hem de kripto para piyasasını inceliyor olacağız. Öncelikle makroekonomik konseptler ve bunların kripto para piyasasına olan etkilerine ufak bir değineceğiz ve arkasından da temelde Bitcoin ve Ethereum analizi yaparak devam ediyor olacağız. Öncelikle dediğimiz gibi makroekonomik konseptlerin de özellikle kripto para piyasasına oldukça etki ettiği bir dönemden geçiyoruz. Bu ne demek? Örneğin ABD tarafından beklenen enflasyon verileri, bunun dışında Fed'in faiz kararları gibi birçok aslında makroekonomik faktör kripto para piyasasına etki ediyor. Özellikle son dönemde Bitcoin ve Nasdaq arasında artan korelasyonla birlikte bu tarz makroekonomik gelişmelerin etkisini daha fazla hisseder olduk kripto para piyasasında da. Aynı zamanda son dönemlerde aslında yüksek enflasyonla birlikte beklenen büyüme düşüklüğü, yani buna ne diyoruz biz? Stagflasyon beklentisi ABD tarafında baş göstermiş durumda. Şimdi kısaca sizlere aslında bunlarla ilgili birkaç grafikte göstermek istiyorum. Şöyle bir baktığımızda bu ABD'nin hazine tahvillerinin getiri eğrileri. Burada bize ne anlatıyor eğer bu grafik diye soracak olur iseniz. Baktığımızda burada kırmızı olarak gördüğümüz çizgi ve alanlar 2 yıllık tahvil getirileri ve yeşil olarak gördüklerimiz ise 10 yıllık tahvil getirileri. 1990'dan bu yana alınan verilere bakılıyor ve burada gördüğünüz gibi 2 yıllık tahvil getirilerinin, yani kısa vadeli tahvil getirilerinin görece daha uzun vadeli olan 10 yıllıklara göre artış gösterdiği durumlar veya ondan daha fazla getiri elde etmesine izin verdiği dönemler genellikle kriz dönemleri. Örneğin 2001-2002 krizi dönemleri, aynı zamanda gördüğünüz üzere 2007-2008 dönemine denk gelen mortgage krizi dönemi ve en son olarak da bu eğrilerin birbirine en çok yaklaştığı dönem ise pandeminin başlangıcı diyebiliriz. Ve pandemi başlangıcından bu yana ilk defa 2 yıllık tahvil getirileriyle 10 yıllık tahvil getirileri birbirlerine bu denli yaklaştı. Bu ABD tarafında beklenen bir aslında resesyon sinyali olarak da yorumlanıyor. Yani ekonomideki büyümenin yavaşlaması ve hatta negatife dönmesiyle ilgili bir sinyal olarak da yorumlanıyor. Bunu aklımızın bir köşesinde tutalım ve devam edelim. Gördüğünüz üzere burada petrol fiyatları, ham petrol fiyatları var Enflasyon adjust edilmiş halleri kırmızı çizgilerimiz ve siyah çizgide enflasyon dahil olan halleri ve burada gri olarak gördüğümüz alanlar ise ABD'nin resesyon dönemleri. Özellikle petrol fiyatının artış göstermeye başladığı dönemlerde ABD'nin resesyon eğiliminin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve bildiğiniz üzere Rusya-Ukrayna arasında çıkan savaşın ardından petrol fiyatları ve altın fiyatlarında çok büyük yükselişler gördük. Ve hatta sadece petrol ve altın fiyatları değil, tüm ham maddelerde artan fiyatlar aslında yavaş yavaş enflasyon üzerinde de daha büyük baskı oluşturacaktır. Zaten bugün ABD tarafından beklediğimiz bir enflasyon verisi var. Şu anda beklenti bile son 40 yılın en yüksek seviyelerine tekabül ediyor. Bu özellikle enflasyondan korunmak için kullanılan Bitcoin gibi araçlarda, altın gibi araçlarda biraz daha pozitif etki yaratabilir. Ancak dediğimiz gibi Bitcoin'in şu anda korele gittiği ürün altından ziyade daha çok Nasdaq kısmı. Yani bir endeksle korele ilerliyor. Birazdan bunun korelasyonunu da aslında size göstereceğim. Tabii ki bu korelasyona geçmeden önce ise bir de ABD'nin resesyon dönemlerinde işsizlik oranlarına bakalım. Gördüğünüz üzere yine gri olan alanlar resesyonun olduğu dönemler olarak geçiyor ve işsizlik verilerinin oldukça yükseldiği dönemler olarak da görülüyor. Öncelikle bunlara neden değindiğimi kısaca tekrardan bahsetmek istiyorum. Resesyon, işsizliğin artması ve yani işsizliğin artmasını tetikleyen bir faktör burada gördüğünüz üzere. Ve stagflasyon dediğimiz kavram da düşük büyüme ve yüksek enflasyon kavramının birleşmiş halidir. Burada yüksek enflasyon ve aslında büyüme verisinin de, daha doğrusu işsizlik verisinin de burada artıyor olması Fed'in faiz adımlarını oldukça etkileyecek iki etmen olarak görünüyor. Bu sebeple de aslında buraya mutlaka bakıyor olmak gerekiyor. Yani sadece kripto para piyasası değil, makroekonomik konseptleri de inceliyor olmak bu anlamda önem kazanıyor. Dediğimiz gibi yüksek bir enflasyon bekleniyor şu anda, ancak hala da çok uzun sürelerde kalıcı olmayacağı iddia ediliyor ABD tarafında enflasyonun. Bunu da ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ancak kendileri için bu kadar yüksek enflasyon seviyeleri, şu anda beklenen %7'nin üzerinde bir enflasyon var. Bunlar oldukça yüksek seviyeler ve aslında tehlikeli de seviyeler diyebiliriz.
Az önce korelasyondan bahsedeceğime değinmiştim. Burada gördüğünüz üzere Bitcoin ve Nasdaq korelasyonu inceleniyor. Son 3 ayda ikisinin korelasyon koefisiyenti 0.64. Yani oldukça yüksek bir değer olmakla birlikte birlikte hareket ettiklerini bize anlatıyor. Burada şöyle aslında grafiği de açmakta fayda var. Birlikte hareket etmekten kastımız nedir? Birlikte hareket etmek dediğimiz kısım, örneğin Nasdaq'ın yükseliş olduğu dönemlerde Bitcoin'de de yükseliş görüyoruz ve Bitcoin'in düştüğü dönemlerde, yani Nasdaq'ın düştüğü dönemlerde daha doğrusu Bitcoin'de de bir düşüş eğilimi olduğunu görüyoruz. Son 2 gündür bu biraz daha bozulma yaşadı aslında baktığımızda. Çarşamba günü gece saatlerinde aslında Nasdaq pozitif kapandı ancak Bitcoin'de bir düşüş izledik bugün sabah saatleri itibariyle. Diğer yandan bir önceki günde Nasdaq negatif kapatırken özellikle Bitcoin ve kripto para piyasasında bir yükselişe şahitlik etmiştik. Ama hala da bu korelasyonun oldukça yüksek olduğunu gözlemliyoruz verilere göre. Diğer yandan aslında kısaca biraz da kripto para haberlerinin en önemli kısmına değinmek istiyorum. Bu hafta içerisinde aldığımız en önemli haber ABD Biden'ı başkanın kripto para kararnamesi idi. Bu kararnamede direkt olarak şu yapılacak veya bu yapılacak gibi maddeler görülmedi. Yani bu bir kanun değil veya bu bir kanun tasarısı değil. Ancak bu regülasyonların nasıl yapılması gerektiği konusunda bir yol haritası çizdi diyebiliriz. Bu anlamda da oldukça önemli. Baktığımızda aslında dayandırdıkları birkaç temel nokta var. Bunlardan en önemlisi inovasyonu desteklemek istiyorlar ve kripto para ve blockchain inovasyonu konusunda da dünyada lider konumda olmak istiyor ABD. Aynı zamanda finansal sistemin ve finansal istikrarın pardon kestim. Aynı zamanda finansal sistemin ve finansal istikrarın korunması konusunda da oldukça tutarlılar. Bu konuda da çalışma yapılacak kripto varlıklar eşliğinde. Aynı zamanda tabii ki en önemli konulardan bir tanesi tüketicinin korunması. Tüketicinin korunması konusunda adımlar atılması gerektiği söyleniyor ve tabii ki yasa dışı aktivitelerinde engellenmesi konusunda istekleri var. Buradan aynı zamanda ABD Başkanı Biden'ın bu açıklamasında hem önce hem sonrasında Hazine Bakanı Yellen'ın da destekleyici bir tavrı olduğunu gördük ve aynı zamanda SEC Başkanı Gary Gensler de aslında yaptığı açıklamayla bu düzenlemeleri yapmak ve bu ışıkta arkadaşlarıyla birlikte çalışmak konusunda oldukça heyecanlı ve istekli olduğunu belirtti. Aynı zamanda incelemek isteyenler için burada daha detaylı olarak da rapor sunuluyor. Kendi White House'un web sitesi üzerinden incelenebilir.
Dediğimiz gibi aslında sadece kripto para haberleri değil, daha çok makroekonomik gelişmelerle de kripto para piyasasında takip ettiğimiz bir dönemdeyiz. Enflasyonun artacak olması Bitcoin ve özellikle enflasyondan korunma amacıyla arzı kısıtlı olan kripto varlıklara yarayabilir. Ancak dediğimiz gibi bu noktada Fed'in faiz kararı bekleniyor. Bu da önemli bir faktör olacaktır ve aynı zamanda Rusya-Ukrayna arasındaki devam eden gerilim de tabii ki önemli bir faktör. Tüm bunların ışığında aslında piyasayı biraz daha iyi okumaya çalışmak gerekir. Şimdi hep birlikte kısaca öncelikle bir haftalık Bitcoin grafiğine bakacağız ve sonrasında günlükte de inceleyeceğiz. Aynı şeyi Ethereum için de yapıyor olacağız. Bitcoin'in haftalık grafiğine baktığımızda şu anda burada gördüğünüz mavi çizgi 52 haftalık eksponansiyel ortalamamız, yani yıllık ortalama olarak da düşünülebilir. Şu an 39.239 dolar seviyelerindeyiz ve yıllık ortalamamız da 42.986 dolar seviyelerine denk geliyor. Dün ve önceki gün 42.500 dolar seviyelerinden Bitcoin'in red yediğini gördük ve burada bir satış baskısı oluştuğuna şahit olduk. Aynı zamanda 52 haftalık ortalamanın hemen altındaki bu seviyede bunun gelmesi de aslında 52 haftalık ortalamanın önemini bize anlatıyor. Sadece bu değil, şöyle bir baktığınızda 52 haftalık ortalamanın altında kaldığımız dönemlerde genellikle daha düşüş eğilimi olduğunu görüyoruz. Ve aslında şöyle de bahsetmek lazım. Bu piyasalar 2018 dönemi ayı piyasası olarak adlandırılıyordu kripto para borsasında. Ve en son olarak 52 haftalık ortalamanın altında kaldığımız uzun dönem ise pandeminin başlangıcına denk geliyor. 52 haftalık ortalamanın üstüne geçtiğimiz durumlarda ise getirilerin oldukça yüksek olduğunu söylemek mümkün. Şöyle bir haftalık olarak baktığımızda buradaki kanal içerisinde hareketimizi sürdürüyoruz. Bu kanal oldukça geniş bir kanal. Üst bandı 66.000, alt bandı da 29.000 dolar seviyelerine denk geliyor. Dediğimiz gibi 39.293 dolar seviyelerindeyiz. Yukarı yönlü 42.500-43.000 dolar bandı bizim için önemli. Ancak hemen akabinde 44.000 dolar seviyelerine denk gelen kanal orta bandımızda bulunuyor. Bu sebeple aslında hem 52 haftalık ortalamanın üzerinde bir kapanış haftalık periyotta hem de bu kanal orta bandının üzerinde bir kapanış görmemiz demek bizim için özellikle artık 50.000, 55.000 ve hatta belki yeni zirveleri konuşmamız demek. Ancak tabii ki burada işte bu bahsettiğimiz 42.500-44.000 dolar bandının geniş bir bant olarak düşünebilirsiniz. Kırılımı oldukça kıymetli olacak. Aşağı yönlü hareketlerde 37.000 dolar ve hatta 36.500 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. 36.500 doların altında kaldığımız durumda 33.100 dolar ve belki arkasından 30.000 dolar seviyeleri de tekrardan bir test edilebilir. Şöyle kısaca bir de günlük periyotta bakalım. Gördüğünüz üzere burada bu az önce gösterdiğim majör yatay kanalımız aslında ve burada da minör bir yükselen aslında kanalımız bulunuyor. Gördüğünüz üzere 39.270 dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin 38.000 günlük periyotta en yakın destek seviyemiz 38.500 dolar. 38.500 doların altında bir harekette 36.258 ve arkasından da 35.000 hatta 34.890 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde 40.000 dolar seviyesi bu minör yükselen kanalımızın orta bandıdır. Önemli bir direnç olacaktır. Arkasından 42.500 dolar seviyelerine doğru tekrar bir hareket denenebilir Bitcoin'de. Gördüğünüz üzere MACD satış yönünde verdiği sinyalini henüz daha koruyor. Ethereum için teknik analize geçtiğimizde yine haftalık periyotta bakıyoruz. Gördüğünüz üzere 2591 dolar seviyelerindeyiz. Burada da bir yükselen majör kanalımız var. Bir de aslında ikincil bir düşen trendimiz, alçalan trendimiz bulunuyor. Burada en yakın desteğimiz 2370-2380 dolar seviyeleri. Bu destek bizim için majör ve geriden gelen bir destek. Baktığımızda buranın üzerinde kaldığımız durumlarda 2614 doları da kırabilirsek yukarı yönlü, burada alçalan trendimizin üzerine yani 2830 dolar seviyelerine doğru bir hareket izleyebiliriz. Ancak bu trende yukarı yönlü kırmadığımız müddetçe kesin bir yükseliş Ethereum için şu anda mümkün değil. Bu alçalan trend yani 2830 dolar seviyelerini yukarı kırdığımız durumda sırasıyla 2944 ve arkasından 3241 dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri olacaktır. Burada bahsettiğimiz 2350 dolar seviyelerinin altında kalmamız durumunda ise sırasıyla 2158 ve arkasından 2000 doların hemen üzerine doğru bir fiyatlama izleyebiliriz. Bir de şöyle günlük periyotta Ethereum grafiğine baktığımızda Ethereum'da 60 günlük DEMA yani 60 günlük çift eksponansiyel ortalamanın altında hep satış baskısı görmüşüz ve üzerine çıktığımız dönemlerde de yükselişlerimiz genelde minimum %40 oranı şeklinde görülmüş ki son dönemlerde aslında bu çok da gerçekleşmemiş idi. Şu anda da 60 günlük ortalamanın ve 7 günlük ortalamanın hemen hizalarında fiyatlanıyoruz diyebiliriz. 2591 dolar Seviyelerindeyiz. 2603 dolar seviyesi günlük periyotta önemli bir bizim için direnç. Buranın üzerinde, daha doğrusu destek de diyebiliriz günü kapatmadığımız için. Buranın üzerinde bir günlük kapanış yapmamız durumunda tekrardan sırasıyla 2741, 2830, 2850 dolar bandına doğru bir hareket gelebilir. 2603 doların altında bir günlük kapanış yaptığımızda ise 2400-2350 dolar bandına doğru bir geri çekilme görebiliriz. Umarım videoyu hepiniz beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bundan böyle her perşembe Finanskolik'in YouTube kanalında hep birlikte kripto para piyasasını da genel olarak bir değerlendiriyor olacağız. Makroekonomik konseptlerin ağır bastığı dönemlerde makroekonomik konseptlere değineceğiz. Kripto para haberlerinin daha önemli olduğu dönemlerde daha detaylı olarak kripto para haberlerinden bahsediyor olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.